Yine neredeyiz?
Türkiye.
Tay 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 tay.
Salute.
Cheers.
Cheers.
Ege Denizi'nden gelmişler. Bakın bakın görün. Şöyle bir. Hiçbir şey görünmüyor. Ya görünüyor.
Vallahi 3 kilo verdim ama 5 kilo daha aldım. Öyle yemekler. <laughs> Dünyanın en büyük gemisine biniyoruz. Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle konuşmak istiyorum tekrardan. Yine ben ve yine biz, yine biz. Teşekkürler Türkiye.
Yine neredeyiz?
Miami'deyiz ama bu sefer dünyanın en büyük gemisine biniyoruz. Takipte kalın.
Titanic yapacağız. Evet, Burcu geldi. Yılbaşına birkaç gün var ve biz şimdi Miami'den Port'tan Royal Caribbean'ın Icon of the Seas adlı gemisine biniyoruz ve Karayip Denizi'nde gezeceğiz bir hafta boyunca. Allah, şu an VIP Lounge'dayız. Bakın birazcık da burayı size göstereyim. Şöyle bir lounge'umuz var. Yine ıvır zıvır bir şeyler var. Evet. Şurada da bir şeyler var. Ambiyansımız böyle. Şimdi gemiye gidiyoruz. Evet, çok kolay bir şekilde check-inlerimizi yaptık ve gemiye gidiyoruz. Come on Burcu. Tay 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 tay. Ne içeceksin Burcu?
Prosecco.
Prosecco. Can we have two Prosecco, please?
En son arkadaşlar 2 sene önce şeydeydik, Montenegro'daydık. Ablam dedi ki, holey yaşasın dedi. 2000, halbuki biz 2023'e giriyorduk.
Kaça giriyorduk ya?
2023'e giriyorduk. 2024, 2025'e giriyoruz. 2024'de burada girdik geçen sene. 2023'e girecektik. Ablam bir anda Prosecco'yu açmış. Çok havalıyız. Her şey çok güzel. Muazzam deniz ürünleri söylüyoruz. Ablam böyle yapıyor. Yaşasın dedi 2020. Bunu buraya koyabilir miyiz lütfen?
2021'e Prosecco ile giriyoruz. Hadi bakalım.
2021'e mi?
Aa. <laughs>
Arkadaşlar, Prosecco bizim aile geleneğimiz. <laughs> Çünkü bizim atasporumuz. Biz sabahları uyandığımız zaman Prosecco içiyoruz. Çünkü aynen herkesin kendine göre aristokrat yapında gitgelleri var.
Burası şambarımızla.
Biz de Prosecco'suz maalesef yaşayamıyoruz. Yapacak bir şey yok. Evet. Salute.
Cheers.
Cheers.
Abla bir şey söyleyeceğim, beni çek. Burada var ya İbrahim Tatlıses Sabuha klibini çok iyi çekerdim. <laughs> Yemin ediyorum öyle yerler var.
Prosecco'yla.
Prosecco'yla. <laughs> Ben burada klip çekerim bedava.
Gemide ilk akşamımız ve şefin masasındayız. 12 kişilik bir masa. İnsanlar yavaş yavaş toplanıyor ve gemi Miami'den yeni hareket etti. Şimdi sırayla yemeklerimizi yiyeceğiz. Göster menüyü.
Şefin spesiyeli.
Sırayla neler gelecek? Chef's Table'dayız. O zaman cheers. Cheers. Deniz tarağıyla başladık. Carpaccio. Şarabımızla beraber. Michelin restoranında gibiyiz. Şefimiz de Kenan. Kenan Montenegrolu. Hi Kenan. Bizim levreğe benziyor ve ta Ege Denizi'nden gelmişler. Son ana yemeğimiz geldi. Filet mignon. Bizimkiler well done. Ve bunu kırmızı şarapla içiyoruz. Şefimiz de anlatıyor bize. Komşuma da şeyi öğretiyorum. Çok güzel. Çok güzel. <laughs> Çok güzel. <laughs> Enjoy. Tatlımız geldi. Dokunmalara kıyamıyoruz. Aman Allah'ım.
Kırma. Diyorum, beklemiyorum.
Oh! It's okay. It's okay. Aa, götürdü ya. Çocuk yenisini getirdi ya. Dokunma diyor. Komşum da bana şeyi gösteriyor. Bak şimdi böyle şov yapacaklar diyor. Okay, I'm waiting.
Game or not, I don't know if you want to watch NBA or football.
Okay, thank you. Wow, kendi kendine açılıyor. Oo!
Aristokrat yapımda gelgitler yaşıyorum. Çünkü bir kartla her yere girebiliyorum. Neden diye soracaksınız çünkü ben bir VIP'yim.
İnanılmaz bir yemek yedik. Odamıza gidiyoruz, daha odamıza gidemedik çünkü <laughs> gemi o kadar büyük, o kadar büyük ki gemiyi gezmekten biz odaya giremedik. Avrupa kökenli Amerikalı arkadaşlar edindik. Yarın onlarla drinkte buluşacağız. 11'e sözleştik. Çok tatlı geçiyor ya. Evet, şimdi odamıza gidiyoruz. Odamızı gösteriyorum efendim. Az sonra. Evet, şimdi odamıza geldik. Ops. Bavullarımız gelmiş. Uhu, Burcu Hanım. Suite'imize geldik. Şöyle bir bakalım. Oh.
Ay açamıyorum. <laughs> Balkonumuzu açtık arkadaşlar, bakın. Bakın bakın görün. Şöyle bir. Hiçbir şey görünmüyor. Ya görünüyor. <laughs> Şimdi dinleniyoruz. 10.30'da şov var. Ayaklarımızı dinlendiriyoruz ki şova gidebilelim.
Bir yerden bir yere gitmek için Kars'a gidiyor gibi oluyorsun gemide. Yemin ediyorum bak. Vallahi 3 kilo verdim ama 5 kilo daha aldım. Öyle yemekler.
<laughs>
Şu an buramda.
Altışar kadeh şarap içtik. Kafalar bir dünya.
Bizi alkolik zannediyor. Şu kadar şu kadar tadımlık. Biz normalde alkol alan insanlar değiliz.
Tadımlık. Ama başım dönüyor. Gözümü kapatınca başım dönüyor. Diyorum ki kapatmayayım çünkü saat daha 9'a geliyor.
Daha önce hiç cruise'a binmediyseniz bu benim ilk cruise'um ve çocukluğumdan beri hayalimdi. Ablam sağ olsun bana yılbaşı hediyesi yaptı. Yine, yine, yine sağ olsun.
Abla kiralanmıyor. Öyle bir şey yok.
Ay evet, herkes yazıyor ablanı kiralayabiliyor muyuz diye.
Öyle bir şey yok.
Lütfen rica ediyorum. Ablam sadece bana ait. Titanic filmi izlediğinizde böyle gece sahnelerini çekerken böyle sen de onun içinde gibi hissediyorsun ya, o kadar o hissi şimdi yaşadım ve korktum. Çünkü okyanusun için önün ortasında konuşamadım. Tek alo Türkçe konuşabilir miyim? <laughs>
Evet, Icon of the Seas'de şimdi bir şov izlemeye geldik. Çay yaptım kendime, artık çaya geçtim. Şimdi şov izlemek için geldik. Şurayı bekliyoruz. Biraz erken geldik, güzel yer kapalım diye. Ah, her şey mükemmel yani. Her şey mükemmel.
Washi washi.
Ellerini yıkamadan içeri girmek yok. Burada ellerini yıka. Ben yıkadım. Her yer yemek, her yer restoran. Görmekten midem bulanmaya başladı. Biz hiç buralarda yemiyoruz. Burası da takocu. Burcu bak, buradan taco alabilirsin. Chicken var, burritolar var. Yemek, daha çok yemek, daha çok yemek, daha çok yemek. Burcu Hanım kendi takosunu kendi yaptı.
Takoya ölüyorum. İyi. Arkadaşlar.
Hala yiyor. Hala yiyor.
Canım nereye?
Gösteriye gidiyoruz. Sabah, öğle, akşam, gece. Tekrar sabah, sabah, öğle, akşam. Her saat, her dakika event, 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 event. Ye, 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 ye. Yürü, yürü, yürü. Bir saatte 5000 adım attım. Yeter. İzmir'i geziyor gibiyim.
Şöyle de odamızın gündüz manzarasını gösterelim. Dün akşam
Açamadım, göremedim.
<laughs> bir türlü açamıyorum yani. Açamıyorum. Biz şimdi hazırlandık. Saat 3'te bir gösteriye gidiyoruz. Akşam da çok özel bir yemekteyiz. Yine yemek.
Yandım sevda ocağında, her gün olsun kucağında. Bu şehrim her sokağında, aşkımızı izi kaldı.
Baş başa yemeğe gidiyoruz.
Evet.
Empire State'te yiyeceğiz bu akşam. Empire Supper Club. Pardon. Şimdi bir tane aplikasyon var ve geminin içindeki tüm restoranları, barları gösteriyor. Bir bakayım dedim biz nerelere rezervasyon yaptık toplam sayısına. 17 tane ana restoranın dışında bir 3 katlı ana restoran var ki biz oraya hemen hemen hiç gitmeyeceğiz. O ana restoranın dışında 17 tane restoran var. 20 tane falan da bar var. Gemide şu an 7000 müşteri var. 2500'den fazla da çalışan var. 10.000 kişiyle beraber yaşıyoruz. 3 gün hiç durmadan gidiyoruz. Dün bindik, bugün hiç durmadık, yarın hiç durmayacağız. Da öbür gün yılbaşı günü bir adada duracağız. Orada karaya ineceğiz. Adamlar muazzam bir çalışma içindeler ya. Yani her şey eksiksiz, herkese aynı kalitede hizmet verilebiliyor. Her yere yetişiyor personel. Personel çok güler yüzlü. Her şey on numara gerçekten. Yemeğe gidiyoruz. Bu da bir deneyim. Mesela yedim kalktım diye bir şey yok. Zaten sırayla gelecek. Minimum 2 saat sürüyor diye baştan söylüyorlar. İşte 38 tane orada koltuk var. Kapı kapanıyor. Rezervasyonu belli bir saat, 6.30'da bizim rezervasyonumuz. 6.20'de kapı açılıyor. 6.30'da kapı kapanıyor. Ve ondan sonra içeriye girmek yok. Çıkmak da yok. Orada o deneyimi yaşayacaksın <laughs> sonuna kadar. Bu benim 3. kurusum ama hani diğerlerini mukayese bile edemem. Bambaşka bir deneyim oldu. Bayağı güzel gidiyor her şey. Kaç vlog çıkacak bilmiyorum.
Benim şarkım.
When you kiss me, heaven sounds. And when I close my eyes, I La vie en rose.
Yeter, doyduk, yeter, getirmeyin artık. Bıktık ya. Bıktık ya.
Kaç kokteyl geldi?
25 miydi? Ben bir yerde bıraktım. Bir yerde de bunlar diyorlar ki ya her yediğimizin ayrı kokteyl içkisi hepsi var. Ama ben bıktım ya, yeter. Kalkıp gidemiyoruz.
Şurada da yiyip gidelim. <laughs>
Daha buradayım. İkinci gün daha bismillah.
Yani gerçekten çok değişik bir deneyimdi. Hani dün akşam şefin table'ındansa bu akşamki ve restoranda kapılar falan kapanıyor. Giriyorsun içeriye. Kapılar da kilitli. Çıkış da yok. Ve sürekli kokteyl getiriyor. Onu getiriyor, bunu getiriyor. Artık tam artık hani bitti mi gidiyor mu diyoruz. Yani şarkı var. Diyor ki bu şarkı bu kokteylin, bu şarkı bu kokteylin. Aman Allah'ım. Çok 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 değişik bir deneyim yaşadık. <laughs> Nefes alamayacak kadar yedik. Aslında porsiyonlar minicik minicik ama çok çeşit geldi. İçkilerin sadece birer yudum tadına baktık. Burcu nereye gidiyorsun? Odayı mı karıştırdın? He, donduk yani. Bir şal almayı akıl etmemişiz. Geri de çıkamadığımız için. <laughs> Biraz saplı çay yapıp içeceğiz şimdi ısınmak için. Donduk çünkü.
Donduk donduk.